Merhaba arkadaşlar, mobdekom'dan Mehmet Savcı ben. Bugün siz yabancıları ilgilendiren bilgilendirmeler yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlar bugünkü konum yabancı sağlık sigortaları hakkında olacak. Arkadaşlar biliyorsunuz e, yabancı sağlık sigortalarına bu sene üç tane zam geldi. E, geçen sene yüz seksen T L olan sigorta ücreti bu sene en düşük bin iki yüz elli T L olarak e, sigorta firmaları veriyor şu an için. E, tekrar üzücü bir haberim var. Ayın on dokuzundan itibaren on sekizi gecesi on ikiden sonra e, sigortalara yüzde elli zam yapılacak. Arkadaşlar kesinlikle randevunuz varsa randevu alacaksanız veya bir fark yapıyor çünkü yüzde elli sigorta. Ee, şimdi iki bin liralık sigorta olacak üç bin lira, bin beş yüz lira sigorta işte iki bin iki yüz elli lira olacak. Ee, veya veya ciddi ciddi bir rakamlar fark ediyor arkadaşlar. Ee, ayın on sekizi akşamına kadar eğer randevu alacaksanız, e, ikamet iznine başvuracaksınız, muhakkak sigortalarınızı kestirin. Ee, bizlere ulaşırsanız yardımcı oluruz bu konularda. Ee, peki neden bu sigortalar böyle artış gösteriyor? Öncelikle biliyorsunuz arkadaşlar, e, şu an Türkiye'de her şey bir artışta, e, mecbur enflasyon. E, birinci sebebi bu. İkinci sebebi ise e, sigortadan faydalanma oranlarının artmış olması. Peki niye bu artış oldu? E, yani biliyorsunuz önceden göç idaresine e, yaptırdığım sigortalarda yüzde altmış muayene, yüzde yüz yatış işlemler için ödeme yapıyordu. Şu an bu oran yüzde seksene çıkardı, e, çıkarıldı resmi olarak. E, ayrıca da yatış, acil bunlar yüzde yüzden karşılanıyor. E, ve artık yabancı arkadaşlarımız bu sigortaları kullanıyor. Yani ilaçta da yüzde seksen bir indirim var. E, kullanınca tabii sigorta firmaları bunları e, karşılamakta zorlandığı için sigorta poliçelerine e, haliyle ekstra bir zam yapıyorlar arkadaşlar. Evet, yani şu an eğer on sekizi on dokuzuna kadar e, randevusu alın-, alınması gereken arkadaş varsa, e, ikamet iznine başvuracak arkadaşlarımız varsa, daha doğrusu şöyle diyelim altmış günden düşen arkadaşlarımız varsa, e, eğer ikamete başvuracaklarsa sigorta zammından etkilenmemek için e, bu iki gün içerisinde sigorta poliçelerini kestirmelerini tavsiye ediyoruz şiddetle arkadaşlar. E, hiç olmazsa bu zamdan etkilenmezsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi sakın unutmuyoruz ki bu videoların devamını kaçırmayın. Herkese iyi günler diliyorum.